E, bir şekilde e, eleştirilerimle üzdüğüm kimse varsa affını dilerim. Ama ben şahsen kendi adıma burada bulunduğumuz görev süresi içerisinde seçilmişlerle, atanmış çalışanlarla ve katkı sunan herkesle ilgili herhangi bir şekilde bende hakkı olduğunu düşünen varsa, hakkının bana geçtiğini düşünen varsa tüm haklarımı helal ediyorum. Önümüzdeki dönemde seçimdir, farklı tablolar oluşacaktır. Ee, öncelikle e, seçimin otuz bir Mart'ta sonuç verecek olan seçimin ilçelerimiz için, ilimiz için, ilimizde yaşayan tüm insanlar için ve ülkemiz için en hayırlı sonuçları vermesini diliyorum. Ve hakkımızda da hayırlı neyse onu diliyorum. Elbette ki herkes kafasında başka bir hedefle, başka bir beklentiyle, kendini haklı gördüğü birçok şeyle meşgul iken takdir komisyonları bazen bizim istediğimiz, e, belki toplumun büyük bir kesimin istediği gibi karar vermemiş olabiliyor. Ama bunda da bir hayır vardır. Hayır ayı içerisindeyiz. O nedenle bu an birlikte olduğumuz ama önümüzdeki süreçte görev alamayacak, e, aday edilmediği için veyahut da bir şekilde kendi isteğiyle görev almamış arkadaşlarımız e, elbette ki çok daha iyisine layıktır, çok daha iyisine e, hakları vardır. Ama bunda da bir hayır vardır diliyor. Ondan sonraki yaşamları içerisinde de onlar için, sevdikleri için, aileleri için en hayırlısını şahsen bir insan olarak ben temenni ediyor, dua ediyorum. Tüm bu düşüncelerle yeni dönemin hayırlı olmasını diliyorum. Tekrar Ramazan'ınızı kutluyorum. E, saygılarımla sizleri selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Biz de teşekkür ediyoruz.